Ekspertiz raporu nedir? Neden ihtiyaç duyulur?
Ekspertiz raporu maalesef Türkiye'de henüz yaygınlaşmamış bir durumda. Ne zaman kullanılıyor ekspertiz raporu? Ne zaman ki başımız sıkıştığında bankadan kredi kullanacaksak ekspertiz raporu yaptırıyoruz. Halbuki bugün milyonlarla ifade edilen bir mülkü aldığımızda bunun gerçekten bizim aldığımız mülk olduğunu ve değerinin de bizim aldığımız değere yakın bir değer olup olmadığını mutlaka teyit etmemiz gerekiyor. Bunu da yapmanın yegane yolu Türkiye'de ekspertiz raporlarıdır. Ekspertiz raporları Denge Değerleme gibi S P K ve B D D K tarafından lisanslandırılmış değerleme kuruluşları tarafından yapılan raporlardır. Dolayısıyla bu bir nevi devlet tarafından, kamu tarafından aynı zamanda bir tescil hükmü görüyor gibi oluyor.
O zaman şöyle sorabilir miyim size Ahmet Bey? Benim bir evim var veyahut da bir gayrimenkulüm var.
Evet.
Bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Emlakçı çağırıp onun piyasa değerini öğrenmektense sizin gibi değerleme şirketleri olup S P K lisansıyla siz bunları alıyorsunuz, inceliyorsunuz ve uçtan uca aslında değerini anlatıyorsunuz.
Evet. Evet. Şimdi ekspertiz raporları bir disiplin üzerine hazırlanıyor. Her şeyden önce ekspertiz raporları uluslararası değerleme standartlarında hazırlanan raporlardır. Dolayısıyla Türkiye'ye göre, işte Kadıköy'ün bilmem ne mahallesine göre, işte ya da Ümraniye'nin şu mahallesine göre değişen bir şey değildir. Tüm dünyada uygulanan değerleme standartlarını uygular. Bu değerleme standartlarını uygularken de tabii ki S P K gibi bir kuruluş tarafından da denetlenen bir firma oluyoruz. Bizim burada yaptığımız değerleme raporları ne alan tarafta ne de satan tarafta bir ilişiğimiz, illiyetliğimiz olmadığı için tamamen tarafsız olarak ve fiziki konumuna bakarak, teknik şartlara uyumluluğunu dikkate alarak bir değer oluşturuyoruz. Yani buradaki değer konusu çok önemli bir konudur. Çünkü bir emlakçı size yüz metrekare daireyi beş yüz bin liraya satıyorum dediğinde siz şundan emin olamazsınız. O daire gerçekten yüz metrekare mi? Bunu kesinlikle bilemezsiniz. Hatta şunu da iddia ediyorum. Yani emlakçı da bilmiyor bunu. Maalesef yani <laughs> emlakçı da bilmiyor. E, kulaktan dolma bilgilerle oluyor. Ama bir ekspertiz raporunda öncelikle o dairenin kaç metrekare olduğunu kesinlikle bileceksiniz. Üzerinde herhangi bir şerh var mı onu bileceksiniz. Alım satımı engelleyici bir durum var mı? Fiziki olarak yerindeki ile mimari projesinin uyumlu olup olmadığını bileceksiniz. Bunları bildikten sonra bir de biz belediyeden de kontrol yapıyoruz. Yani şimdi mesela orası kentsel dönüşüm alanına girmiş olabilir mesela. Böyle bir durum olabilir. Ya da imar planında bir değişiklik yapılmıştır. Sizin bulunduğunuz alan e, konut alanından çıkmıştır, spor alanına dönüşmüştür. Ya da ne bileyim bir kamuda e, bir Orta öğretim, evet.
Kamusallaşmış olabilir.
Kamusal başka bir alana dönüşmüş olabilir ya da İSKİ oradan bir boru geçirecektir, bir boru hattı geçirecektir. Bu tip şeylere ancak tapuda göremeyebilirsiniz, belediyede görürsünüz. Dolayısıyla biz belediyeden bir kere imar durumunu, o gayrimenkulün bulunduğu parselin imar durumunu teyit ediyoruz. Ayrıca ruhsat ve iskan alındığından sonra herhangi bir işlem olduysa onu da ancak tapudan öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla biz öncelikle ne yapıyoruz? Bir, tapudan mülkiyetle ilgili bilgilerin teyitini yapıyoruz. İki, belediyeden bu fiziki yapılaşma koşullarıyla alakalı bilgilerin teyitini yapıyoruz. Sonra imar planında bir değişiklik var mı onu kontrol ediyoruz. Üçüncü olarak da bu gayrimenkulü bu iki devlet kurumunda, yani kamu kurumundan elde ettiğimiz bilgilerle uyuşup uyuşmadığını teyit ediyoruz. Eğer bu üçü çakıştıysa, birbiriyle örtüştüyse artık değerden söz etme vakti gelmiş demektir. Ondan sonra ancak değeri verebiliyoruz biz. Yani bizim elimizdeki ürün sakatsa ya da eksik bilgiyle yol alıyorsak doğru bir değere ulaşmamız mümkün değil. Bunu da işte ekspertiz raporlarının çalışma mantığı bu: önce kamudaki yasal durumlarını inceliyor, sonra fiziki durumuna bakıyor. Birbiriyle örtüştüyse ona göre değerini takdir ediyor. Ha, örtüşmeyebilir. Yani Türkiye'de büyük kaçaklık oranları olduğunu düşünürsek örtüşmeyebilir ama işin sonunda ne kadar örtüşmediğini, bu örtüşmemeden dolayı değerinin ne olduğunu öğreniriz. Yani bir yasal yüz metrekare satın alıyormuş gibi değil, yasal seksen metrekare alıyoruz ama yasal olmayan bir yirmi metrekaremiz var. Ona göre bir değer takdir ediyoruz, ona göre alıyoruz deme hürriyetini kazanıyoruz.
Bu ekspertiz raporları genellikle ne gibi durumlarda ihtiyaç haline geliyor?
Şu anda bir öncelikle yasal olarak yaptırılması gereken ekspertiz raporları var.
Zorunlu mudur peki?
Evet, çünkü kredi kullanmak istiyorsanız birisinden para talep ediyorsunuz bir kuruluştan. Kuruluş da diyor ki senin gayrimenkulün ne? Yani ne kadar ediyor? E, gerçekten yasal mı değil mi? Ne, ne tür risklere katlanıyorum? Bunu bilmek istiyor. Dolayısıyla orada bir kere kesinlikle ekspertiz raporu hazırlatmamız gerekiyor. Ama bunun haricinde mesela şirketiniz var. E, şirketinizin e, duran varlıkların yer alan bir gayrimenkulün gerçek değerini muhasebe kayıtlarınıza bir şekilde iliştirmeniz gerekiyor. Ve günümüzde bu özellikle enflasyonist ortamda gayrimenkul fiyatları devamlı değiştiği için muhasebede ya da o şirketin varlıklarında yer alan gayrimenkulün gerçek değerini bilmesi gerekiyor. Onun için de ciddi anlamda değerleme yapılıyor. Tabii bunun haricinde hukuki konular oluyor. Davaya kaynak oluşturan gayrimenkulle alakalı anlaşmazlıklar oluyor. Orada da insanlar neyim var, ne kadar ediyor, bunun bilinmesi gerekiyor. Dolayısıyla orada da bir ekspertiz raporu yapmak gerekiyor. Ha, bunun haricinde esas bence olması gereken ve yani bunlar zorunluluk durumunda yapılan şeyler, değerleme raporları. Bir de bu kadar büyük miktarda yatırım yapan, bu kadar büyük gayrimenkul alan kişilerin her şeyden önce gerçekten kendi bilgileri doğrultusunda aldığı bu gayrimenkullerin doğru bilgileri barındırıyor mu onu teyit etmesi gerekiyor. O, o, o açıdan çok önemli olacaktır. Ekspertiz raporu deyince sadece şey olarak bakılması yanlış bir kere. Yani değeri şudur. Zaten e, bir alıcıyla satıcı her halükarda oturuyor, belli bir noktada anlaşıyorlar ve orada zaten bir değer oluşuyor. Ama burada esas önemli olan nokta bir ekspertiz raporuyla değerden bağımsız olarak onun ne kadar doğru olduğu. Yani bugün aldık, yarın kentsel dönüşüme girebilir. Girirse ne olabilir?
Aslında kafadaki bütün soru işaretlerimizi kaldırmak ve temiz düşünmek için birebir ekspertiz raporu.
Evet, siz gerçek manada o gayrimenkulle alakalı her türlü bilgiye, donanıma sahip oluyorsunuz. Ondan sonraki karar verme konusu sizinle alakalı bir konu oluyor.
Çok teşekkürler hocam.